Pardon, bölmüyorum değil mi?
Ben talep etmedim burada çalışmayı. Muhsin amca söyleyince ben de kabul ettim.
Niye kendini açıklama ihtiyacı duydun ki? Ben sana neden burada çalışıyorsun diye sormadım.
Sana açıklama yapan zaten... Neyse kabahat bende, pardon.
Neyse hadi gidelim. Ne kadar erken gidersek o kadar erken kalkarız.
Tamam bir saniye. Şu mesajı da cevaplayayım, ondan sonra gideriz. Tamam. Bak, beni annemlerin yanında darlamayacaksın, tamam mı? Ben sizinkilerin yanında nasıl davranıyorsam sen de bizimkilerin yanında öyle davranacaksın.
Emrin olur.
Abi hadi pişir ya güzel. Bak şunları iyi pişmedi ha. Onları bana ayırdım diyorsun, kötü pişirdin onları.
Dur oğlum dur. Oğlum atma lan.
Biz geldik.
Aman da aman yeni evliler gelmiş. Hele bir bakayım size. Ay yanaklar al al olmuş. Aşk güzelliği.
Nazmiye, kapıda kaldı misafirler.
Ha.
Gelin gelin kuzularım, size bir sarılayım.
Anne.
Ay kuzum maşallah maşallah. Gel oğlum gel maşallah. Maşallah. Kuzum benim.
Ya kardeşim ben sarılırım sana. Ne yapıyorsun ya Kerem? Ne haber? Gel gel gel. Geç geç.
Geç oğlum geç.
Geç şöyle.
Hoş geldin damat.
Hadi hemen.
Al şunu ye bir.
Ya Kuş üzümü vardır.
ye şunu. Yok tartışma istemiyorum, ye bunu.
Vegan vegan.
Ha, bak nasıl? Nasıl?
Oo müthiş, mükemmel.
Al bunu ye bakalım. Bunları da ye.
Kız, kız. Vallahi sende gram akıl yok ha. O çalıştığın şirkette aldığın maaş var ya, bir günlük elektrik parası o kaldığın evin. Ne yapacaksın çalışıp da?
Yenge kimse benden para istedi yok. Ayrıca ne yapacağım? Harçlık mı isteyeceğim insanlardan? Allah Allah. Çalışmayıp ne yapayım ya?
Çalışacak tabii kızım. Babasının kızı o. Aferin kızım.
Bugün de diyorum havalar terletmeye başlamışken Kerpe'ye gidelim, orada yapalım mangala. Ne diyorsun Kerem?
Ne? Ne?
Yokmuş yokmuş, hadi sen yemeğini soğuma.
Oğlum keşke babanlar da geleydi.
Ha, onlar Şile'de ya. Ev ilaçlanınca oraya gittiler.
Aa, ne ilacı?
Ne ilacı?
Ay yenge dur. Hiç bahsetmeyeyim. İştahımız kaçmasın yani.
Ayol deprem olduğunda zangır zangır sallanırken bina abinler ekmek arası peynir yapıp yedi. Ne iştah kaçması?
Allah Allah. Ne yapalım yani deprem olmuşsa? Sandviç yapmışım. Niye bırakayım ki evde yani? Ne alaka?
Yani böceklenmiş de ev. İlaçlandı. 24 saat giremeyecekmişiz ondan.
Aa.
Böceklendi mi? Allah Allah. Zenginlerin evinde böcek oluyor mu ya?
Niye böyle bir şey oldu ki kızım?
Mevsimsel herhalde. Oluyormuş.
Olur olur bu mevsimde.
Senin canın mı sıkkın?
Yok annem. Canım sıkkın yok. Hızlı yedim ya. Ondan böyle oldu herhalde.
O zaman herkesin <laughs> eline sağlık vallahi. Hepsi müthişti gerçekten. Karnımız bir doydu. Eller de öpüldü. Artık bize müsaade tabii. Hadi Ayşe.
Dur oğlum nereye gidiyorsunuz? Daha yemeğini yemedin ya.
Nereye ya? Daha karpuz kesecektik. Nasıl şaka?
<laughs> Komikmiş. Ya otelde yer ayarladık da şimdi geç kalmadan oraya da gidelim de check-in saati şeyi var.
Olur mu oğlum? İçeride bir sürü yatak var.
Ha. Yani anne ben de dedim Kerem'e ama bilmiyorum gitmek istiyor.
E sen kal ben gideyim. <laughs> Şaka şaka ya. Öyle ayrı gayrı olur mu?
Ha, <laughs> esas bu komik lan. <laughs> Herife bak ya.
Otur otur. Otur da oturduğun yerde yap şakanı.
Yok şey gitsek artsın da.
Abi sana benziyor Kerem. Aynı komik oldu ya. 7/24 espri yapıyor ya.
Vay kardeşimin aynı ben ha, çok komik.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
<laughs> Vallahi mümkün değil bırakmam. Otelde ne işiniz var biz burada dururken?
Olmaz. Olmaz. Zahmet olur size ya. O yüzden ayıp olur size. O yüzden ben olmaz dedim.
Annem ya zahmet etme diye diyor Kerem ya. Hem komik hem düşünceli.
Hadi Ayşe'cim gidelim.
Olmaz. Bu gece burada kalacaksınız nokta. Sonra istiyorsanız 2 sene uğramayın. Hem sonra sizin üstünüz başınız ilaç falan olmuştur. Ben üstünüzü yıkarım. Sabah temiz temiz giyer gidersiniz. Hadi hadi afiyet olsun. hadi.
Tamam Artık buradasınız ya.
Hadi.
Vay kardeşim be, bu gece burada kalacak ha. Ulan öpeceğim de ağzım yağlı şimdi değil mi? Hadi bakalım ya.
Ver, ver sarma ver.
Vereyim anneciğim. Bu sarmaları ye.
Daha tavuk attım zaten sana.
Ye sarma ye. Bunların hepsi vegan. Bak oradaki tavuk da vegan. Senin için özel.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?